Şimdi ben gerçekten dehşet Sayın Erdoğan adına üzüldüm. Ona da çok acıdım. Bu bir tam bir zekasızlık örneği. Bu arada gazeteciliğin, haberciliğin sizler tarafından söylenen ve benim de çok beğendiğim bir e, nesi var, mottosu vardır. O da haber namustur diye. Şimdi bunların her birinin ortadan kalktığı bir iş bu. Orada ben diyorum ki Refah Ana, yani Refah Yol'la Anavatan Partisi'nin koalisyonunu yıktık. Yerine ne kurulmuş kardeşim? Refah Yol kurulmuş. Peki nasıl oluyor da ben Refah Yol'u yıkıyorum? Ve o arada da Refah Yol'un İçişleri Bakanı olarak oradayım. Konuşmaya gittiğimiz konu da Susurluk meselesi. Şimdi bu böyle bir zekasızlığın gerçekten inanamıyorum. Böyle bir Türkiye'de, böyle bir zamanda, böyle bir şekilde ortaya konmasına hayretler içindeyim. Gerçekten Sayın Erdoğan adına çok üzüldüm. İyi ki de o Refah Yol'un kurulmasını sağlamışım. İyi ki de o Refah Yol'un kurulmasına vesile olmuşum. Çünkü yirmi sekiz Şubatçılar çerçevesi içinde yıkılıncaya kadar Türkiye'nin ekonomisine, ahlakına, Türkiye'nin yönetimine son derece önemli katkıları olan bir iktidardı. O iktidarın da bakanı olmaktan gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.